Evet arkadaşlar, selamlar. Hoş geldiniz efendim yayınıma. Amerika'da işler karışıyor. Arkadaşlar, Amerika'da işler karışıyor. Zaten karışmıştı. Bu Georgia eyaletinde yapılan seçimlerden sonra işler karışmıştı. Kongreyi biliyorsunuz, Trumpçılar gittiler, saldırdılar. Amerika tarihine geçen kanlı bir gün olarak geçti kongreye baskın geçen hafta. Ve şu anda biraz daha durumlar karışmış durumda. Şimdi Amerika ile alakalı iki tane önemli tarih takip ediyoruz. Bunlardan bir tanesi 14 Ocak, yani bu perşembe Biden trilyonlarca dolarlık bir teşvik paketi açıklayacağını duyurdu. Bunun detaylarını şimdi bu hafta Perşembe günü açıklayacak. Bunu bekliyoruz. Diğer önemli bir tarihte arkadaşlar 20 Ocak'tı ama biz bunu şu anda 16 Ocak'a kadar çekmiş durumdalar. Çünkü resmen ülkede 16 ile 20 Ocak tarihleri arasında, yani Biden'ın yemin törenine kadarki süre içerisinde resmen böyle şey ilan edilmiş durumda. Yani her yerde çok büyük önlemler alınmış durumda, alınıyor daha doğrusu, öyle söyleyelim. Şimdi ne olmuştu? Bir kere önce neden önemli? Yani hani neden Amerika Amerika diyoruz? Çünkü bakın Amerika'daki seçim, yani Amerika'da olan biten her şey bir kere dünyanın hep dünyanın kabul ettiği bir para birimi. Yani dünyanın para rezervi dediğimiz doları bunlar basıyor bir kere. İşte bu teşvik paketi onun için önemli. Neden? İşte altını da doları da piyasaları da etkileyecek. Dolayısıyla bu Amerika'da olan biten ne oluyor ne bitiyorsa gelecek, dönüp dolaşacak, bizleri etkileyecek. Benim dolarımı, benim altınımı, benim piyasalarımı bir şekilde dünyayı etkilediği zaman oradaki bir karışıklık gelecek, bizleri de ilgilendirecek. Dolayısıyla bizim bunları da bir şekilde takip ediyoruz. Yani bir şekilde takip etmek zorundayız. Biraz da şimdi sonra tabii tekrar içeri geleceğiz ama şunun üzerinden geçmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok enteresan şeyler oluyor. Şimdi demokratlar dedi ki bu adam için, yani Trump'ı başımızdan alın. Bununla ilgili içeri bir öneri verdiler ve dediler ki bu adam şiddete çağrı yapıyor, provoke ediyor, bilmem ne bilmem ne. Bunu azledin görevden dediler. Dün akşam istifa haberleri geldi. Neden? Çünkü Amerika'da Dışişleri Bakanlığı'nın resmi sitesine birisi girdi. Hani Trump'ın istifa ettiği dün akşam itibariyle bir bilgi olarak yer aldı. Ama bunu sonradan aslında Trump'ın istifa etmediğini öğrendik. Oradaki bir memurun yaptığını öğrendik. Yani hani gerçekten hani bir oyun, bir şey dönüyor. Geçen hafta da bahsetmiştim. Bu böyle Trump'ın yaramaz bir çocuk. Hani böyle delidir, ne yapsa yeridir. Hani böyle diyoruz ya biz Trump için, böyle konuşuluyor daha doğrusu. Pek de öyle bir hikayeye benzemiyor arkadaşlar. Bu hikayenin arkasında başka oyunlar var. Başka senaryolar var. Sadece Trumpçılar, Biden'cılar değil. Yani Amerika'da yeni bir sistem kuruluyor, yeni bir hikaye yazılacak ve bu hikaye çok önemli. Artık Trump zihniyetinden çok çok farklı başka bir zihniyet dünyayı yönetiyor olacak ve bu Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor diye düşünüyorum.
Şimdi bakın bugün Trump ve Pence'in şeyi var. Beraber bir araya geldiler. Pence başkan yardımcısı ve Pence dedi ki böyle bir azil süreci olmayacak dedi. Hani ben bunu dedi, yani biz kabul etmiyoruz gibi bir sinyal verdi. Ama onun arkasından demokratlar gerekirse ikinci azilde verecekler. Ve bakın çok daha şey olanı söyleyeyim. Şu anda binlerce muhafız, binlerce asker, artık adına ne derseniz deyin. Amerika'da özellikle işte bu yeminin edileceği işte başkent Washington'da şu anda oralarda konumlandırılıyor binlerce insan ve bütün Amerika'da özellikle demokratların kazandığı yerlerde oralara bir gönderiliyor bir sürü askerler, muhafızlar ve insanlara aman dikkat edin deniyor. Şimdi Amerika tehlikeli bir yer. Sadece hani böyle şey değil, insanların çok fazla böyle silahlandığı, silah taşıdığı bir yer. Dolayısıyla hani Amerika için şu bu hafta ve bu haftadan sonraki bu 20 Ocak'a kadar geçecek süre çok büyük karışıklıklar içeriyor diyebiliriz arkadaşlar. Bakın ona hemen bütün bunlar olurken Çin'den kolay kolay bir açıklama gelmez. Çin Devlet Başkanı'nın bir açıklaması var. O da Xi Jinping. Çin Devlet Başkanı diyor ki Amerika'daki bu karışıklığı görüyoruz. İşte bunlar devam ederken diyor bu işler diyor Çin'e yarayacak. Dolayısıyla da Çin bu işten kazançlı çıkacak diyor. Artık varın hikayeyi siz tamamlayın. Ben gerisini anlatmak istemiyorum. Şimdi piyasalar, biraz yurt içi piyasalarına gelirsek eğer Türkiye'de dün iki tane önemli veri açıklanmıştı. Bir cari açık, bir işsizlik verisi. Onlara şimdi dokunacağım, geleceğim. Dolara bir bakalım. Dolar şu anda bir 7.50'leri artık bir gördü. Şu an 7.48'de ama bir 7.50 seviyelerini gördü. Tekrar aşağı indi. Tekrar buraya geldi. Şimdi arkadaşlar dolar ne demiştik hatırlayın. 7.24, 7.25 buralara geldi ama ben buralardan çok aşağı gitmeyeceğini ve bütün teknik analizciler, yani birçoğu daha doğrusu, herkes değil ama ben de bunlardan bir tanesiyim. Bu rakamların altına gitmez dedik. Hani gelse gelse 7.10, 7.15 ama çok 7'nin altına gitmez. Gitmesi için çok enteresan şeylerin olması gerekiyor ama böyle şeyler de olmayacağı için gitmez dedik. Buradan döner dedik. Satış için doğru bir zaman değil dedik. Çünkü çok insan yazdı. Hani ne oluyor? Ya ne oluyor? Yani iniyoruz. Hayırdır 7'nin altına mı ineceğiz? 6'lara mı geliyor? 6.80 diyen de çok oldu. Ben buralara geleceğine inanmıyordum. Bunun birkaç tane sebebi vardı. Bunlardan bir tanesi yani hiç kimsenin işine gelmez dedim. Bakın doların 7'lerin altına gelmesi bir kere ihracat bizim için çok önemli bir kere, bu anlamda hiç kimsenin bir işine gelmez. İkincisi yerleşiklerin bu kadar dövizi var. Kimse dövizini falan bozmuyor. Yani şu anda bu faiz artışlarıyla beraber biraz acaba yerleşiklerin dövizini bozar mıyız diye de bir çaba var. Ama son haftalara baktığımız zaman alım devam ediyor. Yani yerleşikler bırakın dövizini falan bozmayı, tam tersine 16 Yanlış hatırlamıyorsam 16 milyon dolarlık bir alım gerçekleştirmişler rakamsal olarak. Yani alıma devam ediyoruz ama satış yok. Şimdi 7.50'leri gören bir dolar kuru var. Şimdi zaten 7.50'ler, 7.60'lar, yani hani ben Merkez Bankası faiz arttırmadan önce, bu son artışı yapmadan önce benim kendi dolar için dip seviyemin 7.50 olduğundan hep bahsediyordum. Olması gereken seviye bu diyordum. Sonuçta hani piyasada da hani fiyatlanmış bir şey de var. Yani piyasa bunu zaten fiyatladı. Diğer taraftan da enflasyonu ve faizi de göz önünde bulundurduğumuz zaman hani bu civarlar bana normal gibi geliyordu. Şimdi doların önü hani bu saatten sonra hani biraz aşağı yapar, biraz yukarı yapar. Biraz aşağı, aşağı dediğim şöyle, tekrar belki 7.30 bandına gelir, 7.20 bandına bir gelir ama bu düşeceği anlamına gelmiyor. Düşmesi bu kadar kolay olmayacak. Çünkü içeride bizim Amerika'nın başka sorunları, dünyanın başka sorunları, biz onların sorunlarını konuşuyoruz ama bizim içeride aynı zamanda çok kırılgan bir ekonomiye de sahibiz. Dolayısıyla da dolar anlamında artık bu rakam buradan itibaren ufak ufak yukarı çıkacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şunları kapatayım, tekrardan devam edelim. Şimdi altına şöyle bir değinelim. 6860 dolar şu anda altın onsu teşvik paketini bekliyor. Her ne kadar yükselen işte Amerika'daki tahvil faizlerinden dolayı biraz düşüş gösterse bile bakın Dünya Sağlık Örgütü'nün bir açıklaması var. Daha yeni bugün bir açıklama yaptı ya da dün akşam hani mutasyon haberleri her yerden, işte Japonya'dan en son mutasyon haberi çıktı ve Dünya Sağlık Örgütü diyor ki hiç öyle beklemeyin, 2021 yılı kolay olmayacak. Yani bu senede malum pandeminin devam edeceğini öngörüyor kendisi. Yani Dünya Sağlık Örgütü böyle bir şey söylüyorsa hani bu pandemi kolay kolay 2021 yılında da bitmeyecek gibi görünüyor. Bizim zaten geçen seneden ciddi anlamda bir turizm kaybımız var. Çünkü biz oradan ciddi bir döviz elde ediyoruz ama bu sene de eğer bu şekilde olursa bu bizim için çok büyük bir sıkıntı olacak. Diğer taraftan pandeminin işte devam ediyor olması, işte 2021 yılı Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları, aşılar gibi gibi sebepler ve teşvik paketi altının önünün açık olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani bütün veriler bunu gösteriyor ama hani altın aşağı iner, bir iner, bir daha çıkar, bir daha iner, bir daha çıkar ama hani bu hani çok diplere gidecek bir şey yok yani altını çok aşağılara götürecek bir şey göremiyoruz, öyle diyebiliriz. Şimdi hemen şunları kapatalım, tekrar konumuza dönelim. Türkiye'de dün iki tane önemli veri açıklandı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi işsizlik verisiydi. İşsizlik verisine değinmeden geçemem. Çok önemli çünkü bu.
Evet, baktığınız zaman işsizlik verisi %12.7 olarak açıklandı. Yani küçük bir düşüş varmış gibi duruyor. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi iş fesih yasakları var. Yani iş fesih yasakları ne demek? Yani şu andan işten çıkarmalar yasak anlamına geliyor. Dolayısıyla hani bu ortamda işsizliğin bu civarda açıklanması normal. Ama siz bu iş fesih süreci bittikten sonraki 17 Mart'a kadar uzatılmıştı. Bakalım 17 Mart'tan sonra ne olacak? Şimdi böyle bir şey olduğunda yani asgari ücretin şu anda maliyeti 2800'lerde neti var ama 4000 küsürlerde de bir şeyi var, işverene maliyeti var. Dolayısıyla hani bu noktada eğer işveren gerçekten yani işi istediği gibi gitmiyorsa, ki şu anda bakacağız, perakende sektörüne de bakacağız. Yani buradan ciddi anlamda iş çıkarmaları olacaktır. Bir de etrafımıza şöyle bir baktığımız zaman her aileden bir kişi ya çalışıyor ya çalışmıyor. Yani ciddi, özellikle gençler arasında büyük bir işsizlik olduğunu görüyoruz. Çünkü çalışacak sektör yok, iş yok yani. Açıkçası çalışacak sektör yok, iş yok. Yok yani hani dolayısıyla işsizlik yani şu veriden, TÜİK'in açıklaması bu tabii ki. Bu veriden çok daha yüksek olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edecek olursak diğer önemli dünkü tabii ki şeylerden bir tanesi, önemli verilerden bir tanesi de cari açık meselesi. Bizim biliyorsunuz işte ithalata dayalı bir ülkeyiz. Dolayısıyla da yani ciddi böyle cari açık, yani yeteri kadar ihracat yapamadığımız için öyle söyleyelim. Bir şekilde o cari açığı bir türlü şey yapamıyoruz, toparlayamıyoruz. Yani yama büyüyor. İşte yamanın büyüdüğünü gösteren bir veri Kasım ayı verisi şu anda Merkez Bankası tarafından açıklandı. 12 aylık cari işlemler açığı 37 milyar 974 milyon dolara geldi. Peki bu bize neyi ifade ediyor? Şunu söyleyeyim. Bu sene yani 2020'nin Kasım ayında 4 milyar 63 milyon dolarlık bir açık vermişiz. Bakın bu oran geçen senenin aynı döneminde 15 milyon dolarmış. Yani Kasım'da 15 milyon dolar 2019'da, 2020'nin Kasım'ına geliyoruz 4 milyar 63 milyon TL dolar, özür dilerim, 4 milyar 63 milyon dolar. Yani birisi milyon birisi milyarla ifade ediyor. Rakamları bile söylerken zorlanıyorum. Yani cari açık, hani oradaki yamamız büyüyor arkadaşlar. Yani burada bu cari açık büyürken ortada hani bu işsizlik verileri de tam üstüne geldi zaten. Hani işsizlik rakamlarını da göz önüne aldığımız zaman hani şu anda Bütün hani bu pandemiyle beraber birçok sektör kapalı. Özellikle bakın merkez, özür dilerim merkez değil, bu AVM'lerde özellikle perakende sektörüyle ilgili çok ciddi şey var, sıkıntı var şu anda. Onlardan bir açıklama var. Geçen sene yani 2019'a göre 2020 yılında perakende ciroları ortalamada %60'ına ancak ulaşılmış. Yani 2019'da yapılan cironun %60'ını ancak 2020'de yakalayabilmişiz. Yani birçok AVM'lerde ki bu AVM'lerden çok ünlü AVM'lerden bir tanesi hemen bu sene başında, yani 2021'in başlarında ya da 2020'nin sonlarında diyebiliriz. İsim vermeden konuşayım. İstanbul'da çok büyük bir AVM, gerçekten hani çok insanın gittiği eski AVM'lerden bir tanesi borç nedeniyle, yani bankaya borç sebebiyle devroldu. Akbank'a geçti. Yani biraz hani içeride açıkçası bu kepenklerin kapalı olması, alışverişin özellikle AVM'lerde den cadde dükkanlarına kayması ki cadde dükkanlarında da işte özellikle bu restorancıların, kafelerin, restoranların hali gerçekten perişan. Şu anda da insanlar alışverişlerini daha çok e-ticaret olarak yapıyor. Dolayısıyla hani mesela bu Markalar Birliği Başkanı'ndan yapılan, başkanının yaptığı bir açıklama var. Diyor ki bir şey yapın diyor, yani hani acil bir ekonomik aşı istiyoruz diyor. Yoksa diyor halimiz perişan, birçok markamızı kaybedeceğiz diyor. Ve şöyle söyleyeyim, Türkiye'de market, elektronik ve mobilya gibi sınırlı birkaç kategori dışında perakende ciroları ve hani perakende mağazacılığın artık bitme noktasına geldiğini söylüyor. Yani AVM'ler ve hakikaten cadde dükkanları da dahil olmak üzere. Çünkü kiralarda da çok şey var. Hani sonuçta mal sahipleri de çok fazla kira düşürmek istemiyor. AVM'lerde biraz daha kira düşüşlerini anlaşmalı bir şekilde farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Ama cadde dükkanlarında kişilere ait olan bu cadde dükkanlarındaki kiraları düşürmek kolay değil. Tam tersine onlar da biz bu paralarla geçiniyoruz, bu paralar bize lazım diye rakamlarını yükseltmeye çalışıyorlar. Ya 2021 yılı ekonomik açıdan 2020 yılından daha zor olacak arkadaşlar. Onu hakikaten şu anda hani çok net söyleyebilirim size. Çok kolay bir sene olmayacak. Çünkü biz geçen sene bir şey yaşadık. Yaz dönemi sanki her şey yoluna girmiş gibi bir genişleme, parasal genişleme yaşadık. Bol kredili bir dönem yaşadık yani.
Faizler düştü, insanlar aldılar, aldılar, aldılar ama 2021 böyle olmayacak. Çünkü Merkez Bankası da biraz böyle parasal sıkılaştırma uyguluyor. Diğer taraftan reform paketi bekliyoruz. O reform paketleriyle ilgili henüz daha bir açıklama yok. Diğer taraftan pandemi devam ediyor. Hala insanların işte dükkanlar kapalı, yani kafeler, restoranlar, her şey kapalı. Peki bu insanlar, yani burayı işleten insanlar ne yapacaklar? Ne yiyorlar, ne içiyorlar, evlerine ne götürüyorlar diye size sormak istiyorum. Evet, daha da bugünkü, yani daha da ne söyleyeyim, daha da devam edecek. Şu anda en önemli bizi bekleyen. Şimdi bizde aşılama başlayacak bakın. Bizde aşılama başlayacak. Turizm, evet. Tabii turizm bizim için çok önemli. Şu anda Turizm Bakanı'nın 2021 ile ilgili beklentilerini açıklamış da. Yani turizm bizim için çok önemli. Neden? Bizim hem bu cari dengemizi şey yapıyordu. Yani dışarıdan yabancıların Türkiye'ye gelmesiyle beraber hani oradan ciddi bir döviz gelirimiz var. 2020 geçen sene bu çok kolay olmadı. Bunu yapamadık. Oradan da çok büyük bir açığımız var. Hani bu senede eğer hani devlet bu Dünya Sağlık Örgütü'nün dediği doğruysa ve bu aşılarla biz bir noktaya gidemezsek hakikaten işimiz çok zor görünüyor ve Mart ayını takip ediyor olacağız. Mart ayında da bu yaptırım kararlarının çok büyük bir ihtimalle önümüze gelmesi olası görünüyor arkadaşlar. Evet efendim, çok iyi bakın kendinize. Abone olmadıysanız lütfen abone olun, yorum yapın ve beğeni yapın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi bakın kendinize efendim. Şimdilik hoşça kalın.